İyi akşamlar dostlar. dört Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, saat on sekiz kırk beşte seans biter bitmez kamu aydınlatma platformundan Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi haber hemen şöyle bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Borleso, K L R H O Kiler Holding, Lidya Yeşil Enerji arkadaşlar ve Pardus Girişim Sermayesi, bakın P R D G S payları. Bakın tekrar söylüyorum, Borleso, Kiler Holding, Lidya Yeşil Enerji ve Pardus Girişim Sermayesi beş Kasım iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden dört Aralık iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Şimdi açığa satış işlemi biliyorsunuz ki sadece BIST elli kapsamındaki hisselerde yer alıyor arkadaşlar. Diğer hisselerin hiçbirinin açığa satış zaten yok. Bunun dışında kredi işlemlerde parası olmayanların, daha doğrusu e, elinde nakit parası olmayanların hisse almak için aracı kurumlarından para alıyorlar arkadaşlar faizle beraber. Tabi aynı gün satarlarsa faiz olmuyor ama ertesi güne kalırsa tabi buradan arkadaşlar e, faiz ödemek zorunda kalıyorlar. Bu da e, böyle bir durum. Tabi burada amaç ne? E, aşırı derecede oynaklığı engelleyip küçük yatırımcının zarar etmesini engellemek için böyle bir durum söz konusu olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.